Boş çekme, dolu çek.
Öyle işte ben dedim ya. Yani
Kayseri efendim. Türkiye'de ilk defa biz yani ekip olarak sağ olsunlar sayelerinde.
Değil mi? Yani bu şekilde biz öyle değerlendiriyoruz.
Evet Sayın Bakanım. Aynen o şekilde.
O hekim arkadaşlarımız bunu biliyorlar zaten.
187'de sıra alamadığı takdirde buraya müracaat ediyor efendim. Daha sonra buraya geldiğinde de doktorla hasta arasında koordinasyon sağlanıyor.
Aynen.
Daha sonra bir hemşire eşliğinde veya bir görevli eşliğinde hastayla doktor arasında buluşturma yapıyor. Daha sonra MR veya tomografi gibi bu gibi hastamız yolcu ediliyor efendim.
Evet.
Sayın Bakan, bu Kayseri'de ilk oldu bu. Şehit ailelerimiz, gazilerimiz internet üzerinden randevu almak biraz zor oluyor. Yaşlı, birçoğu ailelerimiz randevu almakta sıkıntı çekiyor. Ama böyle bir büronun açılması bizler için çok iyi oldu.
Burada yapsak daha iyi orada.
Ailemiz buraya geliyor, işte görevli memurumuz tarafından ilgi alaka gösterilip onların hangi birime, hangi bölüme gitmek istiyorsa götürülerek onların tedavisinin yapılarak yapıldıktan sonra da evlerine gönderilmesi Bizler için en büyük mutluluktur.
Bakanım, Kayseri'de de aslında bir ilk, neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben özellikle böyle bir organizasyona emeği geçen Şehit Aileleri ve Gaziler Derneğimize, Başhekimliğimize, şehir hastanemize, emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bugün burada Türkiye'ye örnek olacak bir davranışın, bir tavrın inşallah emeklerini hep beraber sonuçlandırmış bulunuyoruz. Şehit ailelerimizden veya gazilerimiz veya gazi ailelerimizden herhangi bir kişinin hastanede muayenesi, muayene edilmesi, herhangi bir tedavi söz konusu olduğunda nasıl vatanımızın savunmasında en önde oldular. Burada da bu hizmetlerden yararlanmada en önde olacaklar. Sağ olsunlar başhekimliğimiz onda koordinasyonunu yaptı. İşlemleri hızlandırmak, MR'ı, tomografisi veya herhangi bir göreceği hizmetle alakalı bunu hızlandırmak üzere inşallah bu organizasyonu yaptılar. Ellerine kollarına sağlık. Daha da rahat edecekler. Herhangi bir hasta hallerinde, o sıkıntılı hallerinde sırada bekletmemek, diğer vatandaşlarımıza göre önceliklerinin olmasını bütün vatandaşımız da, hemşerilerimiz de bunu ister. Yani Kayseri'de hiç kimse demez ki ya bu şehit ailemiz benim önüme geçti veya bir gazimiz, gazi ailemiz benim önüme geçti demez. Tam tersi sırasını vermek ister. Onu burada kurumsallaştırmış olduk. Ben bu davranışın bütün Türkiye'ye örnek olacağı, şehir hastanelerinde, özel hastanelerde de çok rahatlıkla uygulanacağını düşünüyorum. Tekrar bu vesileyle bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Ailelerine tekrar sabırlar diliyoruz. Gazilerimize ve gazi ailelerimize de sağlık, sıhhat içerisinde hayırlı bir uzun ömür temenni ediyoruz.
Evet, Sayın Başhekim, sizler neler söyleyeceksiniz?
Buradaki emekleri için. Ayrıca Sayın Bakanım teşrif buyurdular. Teşekkür ediyoruz. Gerçekten gazilerimiz, gazi yakınlarımız, şehit yakınlarımız bu bürodan istifade edecekler inşallah. Onların rahatlıkla hastanedeki işlemlerini daha da kolaylaştırabilelim düşüncesiyle böyle bir girişimimiz oldu. Hayırlı olsun diliyorum.
Öncelikle bu vatan için bedel ödeyen şehit ailelerimiz olsun, gazilerimizin, gazilerimizin yakınları hastanelerimizle hep iç içe. Devamlı hastanelerimizden sağlık yönünden destek alan grubuz. Bundan dolayı da hastanelerimize geldiğimizde işte randevu alma şeyinde bu pandemi sürecinde olsun, pandemiden önce olsun sıkıntı yaşıyorduk. Ama böyle bir başhekimimize, sayın bir önceki başhekimimize bu talebimizi ilettiğimizde başhekimimiz Canı Gönülden bize destek vererek bu büronun açılmasına büyük katkıda bulundu. Sonrasında da Nöbet değişimi olarak Sayın Başhekimimiz geldikten sonra da aynı şekilde büromuzun şehit ve gazi irtibat büromuzun hızlı bir şekilde ailelerimize hizmet veriyor. Ailelerimiz şehit, anne ve babalarımız bize bir önceliğimiz var mı dediğinde biz bu irtibat büromuza yönlendirerek buradaki görevli memur arkadaşımız sağ olsun gelen ailelerimize önüne düşerek polikliniklere götürerek poliklinikten verilen laboratuvardan alınacak hizmet, tomografi, buna benzer alınacak hizmetlere de öncelikli olarak katkıda bulunması bizler için büyük bir nimettir. Bundan dolayı da emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet, dekanım da
Gerçekten en büyük fedakarlığı yapmış insanların aileleri, yakınları veya kendileri. Bizim bunlar için artık bizim de onlara en büyük fedakarlığı yapmamız lazım. Bu da elimizden ne geliyorsa. Dolayısıyla biz de ben önce işte benim kendimin görev sırasında sonra Emin Hocam'ın devamında bu görevi layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Amacımız bu bir nebze de olsa bize yapılan fedakarlığı bir miktar karşılamaya çalışmak. Hiçbir zaman bu mümkün değil. Ama onların işlerini kısa sürede tamamlamak, bir an önce sağlıklarına kavuşmak için amacımız buydu. Sayın Dernek Başkanımız ve yardımcılarımızla beraber bu kararı aldık ve Sayın Bakanımıza teşekkür ederiz teşrifleri için. Elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız. Bunlar için, onların sağlığı için, sıhhat için gerek tüm toplumun gerek onların her zaman bunu elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Saygılar sunup teşekkür ederim.
Röportajda
Bu da bu memleket için, bu devlet için kan vermiş, can vermiş şehitlerimizi bir kere daha saygıyla anıyoruz. Hayattaki kalan gazilerimize de hayırlı ömürler diliyorum. Bizler malum pandemi dönemi yaşadık. Sıkıntılarımız vardı. Bu sıkıntılar içerisinde ister istemez çok olumsuzluklar oldu ama Şehir Hastanesi Başhekimimiz bundan önceki İlhami Çelik Bey, aynı zamanda Emin Silay Bey, biz çok desteklerini gördük. Allah razı olsun diyorum. Şehitler ve gaziler bu memleketimizin bir değeridir. Bu değere sahip çıkmak lazım. Bunu fazlasıyla da şehir hastanemiz, başhekimimiz ve Soner hocamız, Abdullah Gür hocamız, buna benzer değerli dostlarımızın hepsinin faydalarını gördük. Kimse bizim yanımızda olmaz iken bu ekip bizim yanımızda oldu. Neticede bizleri sabah akşam telefonda arayarak daha sonra şehit ve gazilerimizin hastanede yattıklarında ve evlerinde yattıklarında da bizi arıyorlardı. Neticede hiç sıkıntımız olmadan zamanlarımızı geçirdik. Ve bundan dolayı da müteşekkiriz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bizim 5434 sayılı kanunumuz var. 45 ve 47'ye emekli olmuş ordu vazife malullerimiz var. Daha sonra bu vazife malullerimiz katkı payı adı altında özel hastanelerinden katkı payı alınıyor. Aynı zamanda ek ilave ücret alınıyor. Daha sonra bu ek ilave ücret noktasında da alınmayan kişilerin arasına bunlar da ilave ederek bu sıkıntıyı gidermek lazım. Bu konuyla ilgili de Cumhurbaşkanımızdan, Bakanımızdan desteklerini bekliyoruz. Teşekkür ediyorum. Saygılar.
YDA firmamızın direktörü Sayın Mehmet Kesturoğlu Bey'e de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Tomografi, MR gibi konularda da şehit yakınlarına, gazilerine her zaman yanımızdadır. Destek vermeye devam ediyorlar. Başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum efendim.
Malul Gazi Süleyman Özdemir, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği Başkan Yardımcısıyım. Öncelikle vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü için mücadele ederken şehadet şerbetini içmiş olan aziz şehitlerimizin emaneti, şehit ailelerimiz, kahraman gazi arkadaşlarımızın bu hastanede direkt destek birimine gelerek istediği şekilde rahatlık bir şekilde önceden randevusu yoksa muayenesini olabiliyor. Rahatlıkla gidip orada istediği şekilde muayenesini yapılabiliyor ve bu esnada bizlere yardımcı olan başta İlhami Hocama, başhekimimize ve Sayın Bakanımızın da buralara teşviklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Artı burada emeğe geçen 7A firmasına da çok çok teşekkür ediyoruz. Bu hizmet Türkiye'de belki ilk kez böyle bir şehit aileleri ve gazilerde açılmış olan bir hizmettir. Bu hizmetimizde şehit aileleri ve gazi olarak bizim derneğimize geldiği zaman biz şehit aileleri ve gaziler olarak bizim hastanelikte ne gibi önceliğimiz var dediler. Biz bunu işte İlhami Hocam'la görüştük, 7A firmasıyla ve şeyle görüştük. Neticede de ortaya böyle güzel bir eser çıktı. Bundan dolayı da emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Yapmıyorsanız onu engelledim. Gönderdim. Ama orada okurken 4 yılda geçişi kolay olur.